Ülkemizin dört bir yanından Haziran sıcaklığını, Haziran güzelliğini Ankara'ya taşıyanlar, artık her ay Haziran'dır diyenler, sevgili yoldaşlar, dostlar, ezilenlerin en ezileni sevgili kadınlar, devrimci gençler, emekçi kardeşler, işçi kardeşler, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Haziran'ın ışığında hepimiz önümüze yeni bir yol açtık. Bu yol hepimize hayırlı olsun. Hepimizin yolu açık olsun sevgili yoldaşlar. Biz Haziran Hareketi'ni niye kurduk? Şunun için kurduk. Bir daha asla tarih bizi faşizme karşı örgütlendiğimiz için değil, örgütlenemediğimiz için yargılayacak dememek için Birleşik Haziran Hareketi'ni kurduk. Birleşik Haziran Hareketi'ni AKP'yi devirmek için kurduk. Burada altını özellikle çiziyoruz. Duysunlar bizi. AKP'yi devireceğiz. Haziran'ın bitiremediğini, tamamlayamadığını bizler tamamlayacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bize diyecekler ki siz darbecisiniz. Haziran'a da öyle dediler. Darbe dediler. Bizim tankımız yok, bizim topumuz yok, bizim tomalarımız yok. Ama Haziran'da olduğu gibi bizim aklımız var, bizim cesaretimiz var, bizim bilincimiz var, bizim kararlılığımız var ve bizim haklılığımız var kardeşler. Haklılığımız var. Burada büyük abilerimiz var, saygıdeğer abilerimiz var, ihtiyar delikanlılarımız var, onlar bilir. Baş çelişki, temel çelişki tartışması vardı. Temel çelişki devam ediyor. Ama bugünün baş çelişkisi AKP ile emekçiler ve ezilenler arasındaki çelişkidir. Ve Birleşik Haziran Hareketi'nin baş görevi, mücadele görevi, güncel görevi bu AKP rejimini devirmektir. O yüzden 2015 yılı Hazirancılarla Osmanlıcıların kavgası olarak geçecektir. Ve inanın dostlar, ve inanın yoldaşlar, 2015 yılı Birleşik Haziran Hareketi'nin yılı, Hazirancıların yılı olacaktır arkadaşlar.
Şimdi bu salonda olanlar, forumlara katılanlar, bütün bunların dışında inanın, şu an kattıklarımızın dışında çok insan bize bakıyor sevgili kardeşler. Bu hareketin büyümemesi için, bu hareketin başarılı olmaması için hiçbir neden yok. Bu neden olacaksa ancak biz bir neden olabiliriz. Biz bir engel olabiliriz. O yüzden kaygıları gidermek zorundayız. Birleşik Haziran Hareketi sen ben diyenlerin değil, biz diyenlerin hareketidir. Birleşik Haziran Hareketi küçük hesap yapanların değil, büyük düşünenlerin, Gediz gibi, Mahir gibi düşünenlerin hareketidir. Sevgili arkadaşlar, herkesi andık, bir kardeşimizi unuttuk. Puşlar tarafından puşça vurulan Ermeni halkının yiğit, güzel, sosyalist evladı Hrant Dink'i unuttuk. Birleşik Haziran Hareketi Hrant Dink'lerin de hareketidir sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Birleşik Haziran Hareketi kardeşlik hareketidir. Nasıl Gezi'de Kürt kardeşimizin elinden tuttuysak, nasıl diren Lice dediysek, Birleşik Haziran Hareketi Kürt kardeşlerimizin, Kürt dostlarımızın elinden tutacak bir hareket olacaktır. Kürt kardeşlerimizi asla ve asla AKP'nin insafına, onların niyetine, onların pazarlığına teslim etmeyeceğiz arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Sanırım süremi de doldurdum. Kardeşler, ben bir açıklama yaptım. Biliyorsunuz Duran Kalkan bir çağrı yaptı. O çağrıya bir yanıt verdim. Sanırım dostlarımızın arasında çeşitli sorulara yol açmış, kaygılara yol açmış. Sevgili arkadaşlar, şunu unutmayalım. Birleşik Haziran Hareketi içten ve samimi olanların hareketidir. Bunu unutmayalım. Ama şunu bilelim, şunu da unutmayalım. Birleşik Haziran Hareketi bir arada olanların, biz olanların hareketi ise bizden asla şüphe etmeyin arkadaşlar. Anca beraber, kanca beraberiz. Seçimlerde de ne yapacaksak hep beraber yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Bundan da asla ve asla kuşkunuz duymasın, kuşkunuz olmasın sevgili arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Hepimize saygılar ve sevgiler sunuyorum.